Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda Karacaahmet Mezarlığı'ndayız ve gerçekten müthiş bir yağmur var. Yağmur altında bugün e, Türkiye'nin çok sevdiği star ismi Fatih Ürek Bey'i efendim sonsuz uğurluyoruz. Biz de buradan e, Fatih Ürek Beyefendi'ye Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta ailesi olmak üzere bütün sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sevgili arkadaşlar, Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak samimi söylüyorum. E, bu yağmurda Fatih Ürek Bey'in e, defin törenini sizler için baştan sona çekecektim ama tabii burada ailesi ve sevenleri e, istemedi.
Avukatları devreye girdi.
Avukatlar da devreye girdi. Fakat çok çok kısıtlı çok kısıtlı çekimler yaptık.
İki buçuk dakika çektim ben.
Biz işte bütün Türkiye'de ve dünyada biliyoruz Fatih Ürek'i sevenleri var. İşte Fatih Ürek'i sevenler için defin törenlerini, defin törenini sizler için yayınlıyoruz. Buradan kendisine Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Mekan cennet olsun inşallah.
Amin. Amin.
Su var mı abi şimdi? Çok. Başın sağ olsun cümleden efendim. Abi şurada şey edelim mi?
Murat Bey başımız sağ olsun.
Allah razı olsun Şener Bey. Dostlar sağ olsun.